Merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün sizlerle birlikte Mount & Blade Ateş ve Kılıç oyununun birinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Bir yorum olacak. Mount & Blade Saltanat Selçuklu modundaki gibi oyunun yarısından oyuna başlamayacağım. Peki diyeceksiniz neden kayıtlı oyuna girdin arkadaşım? Arkadaşım bildiğiniz üzere ilk başlarda şöyle bir sorun var. Para sorunu çok oluyor. Para sorununu çözerken de arkadaşlar bölüme çektiğimiz zaman arkadaşlar sıkılıyor bazı kişiler. İzlemek istemiyorlar doğal olarak diyorum ya, olarak. Onun için para sorunu çözüp onun yarısı demeyeyim de yani o para sorunu kısmını çözdükten sonraki kısmında oyunu videosunu çekmeye başladım. Onun dışında İsveç Krallığı'na yağcılık çekiyorum. Derebey olmak üzere. Paralı asker kampından 31 tane kişi aldım. Onları terfi ettim. Artı savaştım mı savaştığım zaman şöyle manyak bir şekilde hiç bulunmayacak bir kanatlı hüsar zırhı kazandım. İstesem para sıkıntısına düştüğüm zaman bu zırhı satacağım. Ama gereken gücümü arttırdığım zaman, 10 yaptığım zaman tabii ki de bunu kullanacağım. Çok işime yarayacak. Onun için saklıyorum. Bu ikisini de satmayı düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Şimdi bir ısınma hareketleri yapalım. Benim hızım 5, onun hızı 4.8. Alırım ben seni. Bekle. Kaçma, kaçma. Kaçma. Canım kaçma ya. Tamam dur. Hadi. Heh, tamam. <clears throat> Şerbetimi senin kafandan içeceğim. Ulan öyle hava yapıyorsun, neden kaçıyordun peki? Artist. Hücum et abi. Şimdi herkes kafasına göre gitmesin. Nişancılar bu konumda kalsın. Subhanallah, ne oldu lan? Acayip ateş ediyorlar. Nişancılar ateş serbest, süvariler bu konumda. Piyadeler bu konumda kalsın. Beyler bütün gücümüzle, tamam mı? Hiç öyle yılmayacağız hemen. Şöyle ilk önce bir bakayım. Tamam. Şöyle sıktım. Abi geliyorlar. Hadi beyler. Güveniyorum size. Atım nerede? Atım. Atım. Ben şunu kullanacağım. Böyle daha güzel. İndirin abi. Aferin size. Helal olsun. Hiç piyadeler zaten rahat. Sıkıntı yok onlar için. Benim diğer silahım vardı sanki ama yokmuş. Heh.
Şöyle bir bakayım. İn abi. Abi atımı öldürdüler ya. Ne biçim at hırsızları ya. Yemin ediyorum at hırsızları bunlar. Ben niye vuramıyorum abi? Bu ateşli silahlarda çok güçsüzüm ya. Son bir tane daha deneyeceğim. Ondan sonra süvarileri üstüne salacağım onları. Şöyle. Evet, şu şekil. Evet. Bakalım gitmedi. Süvariler hücum beyler. Benim atım öldü. Benim yerime siz de savaşın. Tamam. Hadi. Allah'a emanet. Hadi kardeşim. Hadi. Hadi aslanlarım benim be. Süvariler bu arada ateş etmeyin beyler. Ateş ettiğiniz zaman nişancıların yerlerine geçiyorsunuz. Bu arada kazandık. Evet. Bir ölüm 3 atalım. Onların 20 ölüsü 2 kaçak. Çok iyi. İşte bak bunu seviyorum abicim. Neden ben bunlarla savaştım? Para kazanmak için. Bu itemleri satacağım ben. Bayağı bir para veriyor. Onun dışında tüfek varmış şurada. Benimki daha iyi. Kılıç benimki daha iyi. Al hepsini. Satacağım çünkü. Şu yiyecekleri bir vereyim şuraya. Şunları alayım. Şunu da, şunu da, şunu da, şunu da aldım mı? Tamam. Şimdi en yakın kaleye gitmem lazım. Mesela şu kaleye satmak için ve erzak almak için. Şimdi kazandığım itemleri bir güzel satayım burada. Ne var mesela bu. Sonra bu var. Bu arada bunu koyayım. Bunu kale savunmalarında kullanacağım. Kale savunmalarında iyi. Bu uzak menzili daha iyi. Çünkü bilmiyorum ama yani uzaktan sıktığımda hep tutuyor. Bu pistol onun için çok iyi. Bunu da satayım, bunu da satayım, bunu da, bunu da sat, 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 sat. Bunu satma tabii ki de. 62, 62 bakayım, benimki daha iyiymiş. Sat, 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 sat. Bakayım. 410 taler kazandım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Biraz tavuk aldım. Onun haricinde Dizwings kalesine gidelim. Pazar yerine girelim. Erzak tüccarına gidelim. Tereyağı alayım. Yine tereyağı. Bir şey yok ki zaten tereyağında. Başka bir şey yok. Şimdi görevlere gireyim. Taraflar İsveç Krallığı Gustav. Neredesin? Tapio yakınlarındaydı. Neresiymiş burası? Buradaymış. Bakayım burada savaş oluyor. Ne savaşı lan bu? Aa. Bizim İsveçliler savaş yapıyordu. Keşke dalsaydım ya. Gözlerine girerdim hiç değilse.
Evet, devam edelim bakayım. Lehistan'la savaştayım bu arada arkadaşlar. Çünkü para sıkıntısı acayip çekiyordum. Baktım onların izcileri var, 9-10 kişiler. Saldırayım dedim. Saldırdıktan sonra zaten o zırhı da oradan kazandım. Yok ki adam burada. Allah Allah. Neyse biz zaten büyük çoğunlukla bu bölümde hep para kasma olayı var. Diğer bölümlerde siyasi devlet olaylarına karışmayı düşünüyorum. Adamlar 46, 41 kişiler benden kaçıyorlar. Ben de 28 kişi. Ama ne? Benden kaçamazsın. Adam olacağım, benim canımı da sıkmayacaksın. Şimdi herkes bir bu konumda kalabilir mi kardeşim? Teşekkür ediyorum. Nişancılar bu konumda ve ateş serbest. Süvariler, siz nerede kalın? Siz bu konumda kalın. Ateş etme. Ateş etmeyin lütfen. Şimdi ben de sıkayım bu arada pistolla. Neredeler? Buradalar. Sıkayım bir tane. Yaklaşıyorlar da. Hadi nişancılar. Hadi vurun beyler. Bak ben size o kadar para ödüyorum. Şöyle ben bir İnmedi ya. Abi ben bu ateşli silahlarda hiç iyi değilim. Bakayım bir tane indirdim. Oba. Şimdi süvariler değil, piyadeler hücum. Süvariler de hücum. Nişancılar ateş etmiyor, hücum. Tamam mı? Sıkıntı yok sanırım. Şöyle bir tane indireyim. Haydi bismillah. Abi atından ne istiyorsunuz ya? At hırsızları. He? Atından ne istiyorsun? Ben o kadar zorlukla at alıyorum. Bunlar geliyorlar, atlarımı öldürüyorlar. İnsanlık mı bu kardeşim yahu? Şimdi evet. Bakalım. Evet. Şu o benim olsun lütfen. Allah bildiği gibi yapacak sizi. Şu. Sıktım ama gitti mi? Yok. Ölmedi ya. Kazandık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Çiftçi. Alttan çiftçi kurtarılmış esirlerde yok. Hani yanıma almak istemiyorum onları. Bakalım şimdi. Oo, vay be. Bayağı bir tüfek kazandık. Ama at sırtında kullanılmıyor. Tamam, biz de kullanmayız. Bunu denedikten sonra kullanmayız. Şimdi savurma böyle bir şey var. Bu saçma bir şey. Al abi bunları.
Al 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 al. Alabildiğini al. Bunları alamıyorsun. Tamam kalsın. Şimdi ne yapayım? Şimdi yolla gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Alistin. Alistin. Tabi Alistin Kalesi. İsme bak. Alistin. Pazar yerine gir. Erzak tüccarıyla konuş. Kardeşim ben bunları satıyorum. Buyur. Ne kadar? 321 taler alacağız. Bir de şunu alıyorum onun ardından. Domuz almıyorum. Biz Müslümanız. Tamam. Şimdi zırhlara bakayım. Çok pahalı. Geç oraları. Silah zırhlarına. Bu ne? Çakmaklı karabina. Bu ne ki ya? Tüfek mi? Tüfek. Güzel değilmiş. Bu da çok pahalı. Hepsi çok pahalı ya. Böyle bir şey yok. Şimdi ne yapayım? Şimdi envantere geleyim. Şu silahı şunun yerine koyayım. Şu ikisini birlikte kullanacağım. Şu kurşunlar yeter zaten. Fazla kurşun kullanmıyorum. Şimdi yine bir çete bulmaya düşünüyorum. Çünkü hem paralı askerlerin parasını çıkarmak hem de kârı geçmek üzere bu bölüm para bölümü. Yani çapulcularla uğraşacağız. Hani kaçak mıdır diyorlar artık. Çapulcu mu diyorlar, ne diyorlarsa o işte. Devam edelim şöyle. Devam et. Aha. Kaç bu? Eşkıyalar. Hız 4.2, bizim 5.2. Evet, şimdi seni bir güzel öldüreyim. 19 kişi. Tamam. Şimdi herkes bu bir konumda kalacak. Bu konumda kalacak. Nişancılar bu konumda kalacak. Ve bu arada nişancılar ateş etmiyor. Serbest. Sualler maalesef ama maalesef ateş etmeyin beyler. Ateş ettiğiniz zaman nişancıların yerlerine geçiyorsunuz. Hiç kılıçla adam öldürmüyorsunuz. Şimdi ilk önce bu tüfeği bir deneyelim. Ondan önce şu görüş açımı genişletmek istiyorum. Şu şekilde. Oo, tüfek iyiymiş ya. Şöyle bir tane sıkayım. Ölmedi. Abi ne şanssızım ya. Bak bu tüfekleri çok seviyorum. Hiç öldüremiyorum. Yakından adam öldüremiyorum. Piştoğu hiç sevmiyorum. Ama hep ondan da adam öldürüyorum ya. Şöyle. Bak yakında adam öldürdüm. Yakındaki adamı öldüremedim. Böyle bir şey yok. Bununla da öldüremedim ama. Gel gel. Ağzını bur. Pardon abi. Tanımıyordum ben seni. Lan! Abi çok zor ya. Süvariler Allah'ınızı seviyorsanız hücum. Abi öldük ya.
İşte bu oyunda bunu seviyorum arkadaşlar. Mount & Blade Warband'da neyse almışız bayağı bir şey. Mount & Blade Warband'da arkadaşlar öldürme işi çok kolay. Ha bu arada arkadaşlar Mount & Blade Warband demişken Saltanat Selçuklu modunun ikinci bölümünü en son çekmiştik. Onun üçüncü bölümünü çekeceğim en kısa zamanda, haberiniz olsun. Şimdi en yakın kaleye girelim. Kale giriş talebinde bulun. Pazar yerine gir. Bunu, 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 bunu. Bir şunları satıyorum kardeşim. Şu elmaları ver bana. Ne kadar? 265 taler alacağız. Çok iyi. Kâra da geçiyoruz. Son bir savaş daha yapalım. Misal. Yok. Size değil. Yok şey, sizi rahat bırakacağız. Kim bu? İsveç Krallığı. Ha bunlar şeymiş ya. İsveç krallarının devriyesiymiş. Ben diyorum niye bu bana, ben niye bunu durduk yere şey diyeyim. Teslim ol falan diyeyim. Evet, eşkıyalar 12 kişiler ama kaçtılar, korkak bebeler. Abi hiç kimse de olmaz mı ya? Aha. Vallahi savaş oldu orada. Bir savaşı izciler. Düşmanın 20 tane askeri var, benim 48 tane askerim var. Şimdi kafanıza göre gitmeyin, beni dinleyin diye. Hepsi de beni dinliyor. Allah razı olsun beyler. Nişancılar bu konumda, konumda kalsın, konumda. Eyvallah. Piyadeler. Piyade var mı? Varmış. Onlar da lütfen şu konumda kalsın. Süvariler beyler, size ateş serbest bu sefer. Çünkü ateş yoğunluğu lazım bana. Ki çünkü mesafe çok az. Gördüğünüz üzere adamları burada yakalayabileceğiz. Ateş yoğunluğu fazla olursa işimiz kolay olur. Bu sefer işimi sağlama alıp ben de hayatta kalıp adamları yenmeyi düşünüyorum. Abi bakar mısın şimdi tüfeğin görünüşünü görüyor musun? Ne kadar güzel. Ve şu pistolün görünüşüne bak. Hiç 5 kuruş etmiyor ama manyak indiriyor. İşte tüfek indir, inmiyor. Piyadeler hücum. Tamam mı? Bak yine beni öldürdüler ya. Şanssızlık abi, şanssızlık. Geride kalan askerlerin müttefiklerine katılma emri ver. Evet, kalksın yapsınlar. Dragon yardımınız için teşekkürler beyim. Yakınlarda olmanız gerçekten büyük şanstı. Önemli değil kardeşim. Zaten ben kazandığım ödülü kazandım. Bunlar bana lazımdı nasıl olsa. Şimdi Reva'ya gidelim.
Şehir meydanına gitme. Pazar, erzak, şu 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 şu, sat bunları. Onun dışında bu bakayım, bunu da sat, bunu da sat. Bu kurşunu da sat. Onun dışında hiçbir şey satmayacağım. 288 TL alıyorum. Ballardan da biraz alalım şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölüm benden bu kadar. Eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone unutmayın. Hiç unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.